Herkese merhaba değerli arkadaşlar, ben Ümmet Hazır. One More International bağımsız distribütörüyüm. Yaklaşık yirmi sekiz aydan bu yana One More International firmasıyla bağımsız distribütör olarak ticaretime devam ediyorum. Öncelikle bu videoyu neden çekiyoruz ve One More International firması kimdir? Bunlarla bir iki cümle söyleyip ondan sonra videonun ana konusuna geçmek istiyorum. One More International şirketi yüzde yüz yerli sermaye ile kurulmuş, altı buçuk yıldır yaklaşık faaliyetlerine devam eden, genel merkezi İstanbul olan Türk şirketi ve doğrudan satış şirketidir. Türkiye Cumhuriyeti'nin belirlemiş olduğu kanunlar çerçevesinde doğrudan satış yetki belgesine sahip ve sahip olduğu tüm ürün gamını kendi bünyesinde bulundurmuş olduğu distribütörleri aracılığıyla doğrudan satış, yani tavsiye ticareti metoduyla da Türkiye'ye ve dünyanın yüzden fazla ülkesine pazarlamasını, satışını ve dağıtımını yapmaktadır. Videomuzun asıl konusu ise One More International şirketinin doğrudan satış yetki belgesine sahip olup insanlar aracılığıyla tavsiye ticaretiyle bu çalışma modelini tercih etmişken bazı ürün temin kaynaklarının One More International ürünlerini alıp e-ticaret mağazası kurup e-ticaret mağazaları üzerinden satışını yapması, burada bir miktar indirim uygulamasıyla insanların yetkili One More distribütörü yerine o e-ticaret sitelerinden ürünü almasına teşvik etmeye çalışmasıyla alakalı bir konudur. Yani tercih edilen fiyat üç yüz T L ise bunu iki yüz elli T L'ye satmaya çalışarak ben burada e-ticaret mağazamda daha ucuza satabiliyorum şeklinde bir algıyla bazı handikaplara yol açmasıdır. Şunu öncelikle belirtmek istiyorum. One More International şirketi bir doğrudan satış şirketi olduğu için kendi şirket politikaları ve etik kuralları gereği ürünlerinin internet e-ticaret mağazalarından satılmasını kesin bir şekilde sözleşmelerinde, etik kurallarında ve şirket politikalarında yasaklamıştır. Çünkü firmanın asıl amacı One More International firmasının sahip olduğu tüm distribütör ağındaki distribütörlerinin güvenli bir şekilde ve birinci ağızdan profesyonel bir danışmanlıkla ürünlerini doğrudan satış yöntemiyle insanlara dağıtımını sağlaması üzerine kurgulamıştır. Bu noktadan hareketle bu internet e-ticaret mağazasındaki satışların bazı kafa bulandırıcı ya da manipüle edici taraflarını aydınlatmak üzere sizlere bu videoyu çekmeyi uygun buluyorum. Öncelikle şunu belirtmek istiyorum. Sadece One More International firması için konuşmuyorum. Dünyadaki bildiğiniz tüm saygın markaların tekstil, beyaz eşya, bilişim, cep telefonu gibi sektörlerde orijinal birebiri gibi görünen, bazen orijinali de olabilen ürünlerinin normal yetkili bayisinde, yetkili distribütöründen daha aşağı fiyatlarda satılabildiğini kesinlikle görebilirsiniz. Ve bununla alakalı birçok tercihte de bulunabilirsiniz. Bununla ilgili hiçbir problem yok. Ama böyle bir tercihin her zaman hukuki ve teknik aksaklıkları ve problemleri ve handikapları oluşacaktır. Nedir? Yani bugün beyaz eşyada olsa, cep telefonu, telekomünikasyon bilişim sektörü de olsa normal yetkili bir distribütörden almak yerine e-ticaret mağazalarında el altından satış dediğimiz bazı durumlarla ürün satın aldığınızda bu ürünün o şirket ya da firma tarafından garantilenmediğini, arkasında durulmadığını, herhangi bir iade ve değişim, değişim talebi gerçekleştirmek istediğinizde bunun gerçekleşmeyebileceğini fark etmiş olmalısınız. Burada yine internet ortamındaki yetkili distribütör e-ticaret mağazalarını kastetmiyoruz. Tamamen burada bahsettiğimiz olay el altı dediğimiz normalde yetkili bayisi olmayan, yetkili distribütörü olmayan satış kanallarından bahsediyoruz. Bu konunun ayrımını tekrar altını çizmek istiyorum. E o zaman hal böyle olunca normalde belki küçük bir fiyat farkıyla orijinal yetkili bayisinden ve yetkili distribütörlerden alabileceğiniz bir ürünü sırf birkaç lira indirim için tercih ettiğinizde aslında kendi kendinize de bu anlamda haksızlık etmiş oluyorsunuz. Çünkü paranızı çöpe atma tehlikesi de karşı karşıya bırakıyorsunuz. Çünkü olası bir durumda o internette alışveriş yaptığınız el altı site dediğimiz sitelerin mağaza açarak yaptıkları satışların şirketi bağlamayacağını, bağlamadığını ve o ürünlerle ilgili bir iade, bir değişim ya da bir takım talepleriniz olduğunda ya da memnuniyetsizlikleriniz olduğunda bununla ilgili geri dönüş alamayacağınızı belirtmek isterim. Bu olayın hukuki ve teknik boyutundaki handikapları. Diğer bir taraftan One More International distribütörleri zaten tavsiye ticaretiyle bu ürünü yaydıklarından dolayı sizler de One More International firmasıyla ve distribütörüyle birileriyle tanıştıysanız o ürünü araştırmadan önce zaten size birileri ciddi bir bilgi vermiştir ki siz oradan oraya yönelmişsinizdir. Bu noktada sağlıklı yaşam destek ürünleri, yaşam kalitesini arttıran performans ürünleri üzerine kurulu bir ürün gamı var One More International'ın. Dolayısıyla sağlık anlamında, yaşam kalitenizi güçlendirmek anlamında mutlaka danışmanlık almanız gereken de bir tarafı var olayın. Zaten size bu ürünü tavsiye eden arkadaşımız memnun kaldığı sağlık kalitesi ve hayat kalitesindeki bir gelişmeyi size aktararak paylaşmıştır. Dolayısıyla doğru bilgileri birebir danışmanlık şeklinde onlardan almanızda yarar var. Doğru bir danışmanlıkla alakalı kastım ne? Örnek veriyorum, One More International ürünlerinin kullanım pratikleri var ve bu kullanım pratikleri sonuçta mesela benim de şu an kulağımın arkasında burada ürünümüzün bir tanesini burada kullanım olarak görüyorsunuz. Acaba hangi ürün vücudun neresine yapıştırılıyor? Neresine uygulamak daha başarılı sonuçlar verir? Ne kadar, ne sürelerde kullanmam gerekir? Bir ay mı, iki ay mı, üç ay mı, on gün mü, bir hafta mı vesaire gibi bir takım teknik ve taktik anlamında, e, stratejik anlamda sizlere sağlık kalitenizle ilgili, yaşam kalitenizle ilgili danışmanlık ihtiyacı oluşur. Ama internetten herhangi rastgele bir e-ticaret mağazasından aldığınız el altı satışı dediğimiz bu satışlardan ürün aldığınızda böyle bir danışmanlıktan mahrum kalırsınız. Yani kırk elli T L ürünü daha ucuz alacağım diye sağlıklı yaşam kalitenizi riske atmamanızı öneririm. Naçizane tavsiyem, altını çizmek istiyorum. Diğer bir yandan bu danışmanlıkla beraber firmamızın çalışma modeli içerisinde doğrudan satış şirketi olduğumuz için ve tavsiye ticaretiyle büyüdüğümüzden dolayı bu danışmanlıkla beraber sizler Ticaretini yapıyor olsanız da olmasanız da bu firmanın ürünlerini memnun kalıp başkalarına tavsiye ettiğinizde aslında One More International'dan ücretsiz ürün alabilme, bedava ürün alabilme programına dahil olabilirsiniz. Burası çok önemli. Yani şu ana kadar anlattığım konular tamamen teknik ve bir takım etik ve hukuki kurallarla alakalı. Ama burada sizin lehinize ve çıkarınıza One More International'ın altı buçuk yıl sürdürdüğü önemli bir detay söylüyorum. Burayı bir kez daha vurgulamak istiyorum. Yani One More International firmasının ürünlerini ilk alım seferinde belki belli bir bedelle alıyor olabilirsiniz. Ama devamında ürün memnuniyetinizi başkalarına tavsiye etmek şekilde yönlendirdiğinizde şirketimizin çalışma modeli içerisinde her ay sürekli bedava ürün alabilme programları mevcut. Dolayısıyla ilk başta elli T L'den kaçarken ömür boyu ürünlere para vermek zorunda kalabilirsiniz. Örnek, ben yaklaşık yirmi sekiz aydır bu firmadayım ve yirmi sekiz aydır ilk başladığım gün sadece bir defaya mahsus One More ürünlerini temin etmek için para ödedim. Ama yirmi sekiz aydan beri ödemiyorum. Ve yirmi sekiz aydan bu yana her ay firmanın bedava ürün programını kazanıyorum ve her ay ürünlerimi bedava kullanıyorum. Dolayısıyla ilk bakışta size aldatmaca gibi gelebilen oradaki fiyat manipülasyonu aslında sizin gelecekte tüm hayatınız boyunca One More International ürünlerine ulaşma ve onları temin etme konusunda sizi çok önemli bir fırsattan mahrum ediyor olabilir. Bu konuya da özellikle dikkatinizi çekmek istiyorum. Ve toparlayacak olursak, One More International firmasının ürünlerini kullanırken size yetkili distribütör arkadaşlarımız, doğrudan satış yetki belgesine sahip bir firmayız. Bunu bir kez daha vurgulamak istiyorum. Size ürünleri tavsiye eden One More International bağımsız distribütörü arkadaşlarımız size sağlık kaliteniz ve yaşam kalitenizle ilgili danışmanlık verecek. Bu danışmanlıktan mahrum kalmayın. Ürünlerin nasıl kullanıldığı, ne kadar kullanılması gerektiği, nelerde hangi ürünleri kullanmanız gerektiği ki şu an sekiz tane ürünümüz var. Hangileri sizin için çok daha önemli olduğu gibi konularda birçok konuda size yardımcı olacaklar. Bu birebir özel V I P sayılabilecek birebir danışmanlıktan mahrum kalmamanızı ısrarla öneririm. İkincisi, demin az önce söylediğim gibi şirketin çalışma modelindeki bedava ürün programından mahrum kalmamanızı öneririm. Ve üçüncüsü ve en önemlilerinden bir tanesi, bundan sonraki yaşamınızda sağlıklı yaşam ve sağlıklı yaşam kalitenizle alakalı One More International bağımsız distribütör arkadaşımız size bundan sonra soracağınız tüm sorularda da sürekli yaşam boyu size yardımcı olacaktır. Bundan kendinizi mahrum bırakmayın. One More International ürünlerini size kim tavsiye ettiyse, kim danışmanlık yapmaya teklifte bulunduysa o arkadaşlarınızı veya bağımsız distribütörlerimizi can kulağıyla dinleyip onlarla istişare içinde ve sağlıklı yaşam kalitenizi arttırıcı ve her türlü muhatabınızın olduğu, faturalı bir şekilde ürünlerinizi temin ettiğiniz ve herhangi bir durumda da ticaret kanunları çerçevesinde, tüketici hakları çerçevesinde her türlü haklarınızı da geri arayabileceğiniz bir pozisyonda kalmanızı öneririm. Bütün bu anlattıklarımın hepsinin sebebi doğru ticareti, doğru alışverişi doğru noktalardan ve doğru distribütörlerden ve yetkili insanlardan yapmanızı tavsiye ettiğimden dolayıdır. Hepinize sağlıklı ve mutlu bir gün diliyorum.